Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ruby Lucifer'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım dostlarım. Lycan serisini harbiden çok beğenmişsiniz. Ben de devam ettirmek tabii ki de istiyordum zaten. Ettireceğimi de söylemiştim. Full olarak devam ediyoruz. Herkese gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok ama çok teşekkür ederim. Serimize başlıyoruz. Bugün gerçekten aklımda çok güzel planlar var. Güzel güzel paramızı kasıp yeni taktiklerle gelişmeye devam edeceğiz. Ayrıyeten de daha çok Lycan serimizden video gelsin istiyorsanız da aşağı inip bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Beğenileri kontrol ediyorum. En çok hangi videomuza geldiyse ona yönelik şeyler yapıyorum ki sizin en sevdiğiniz videolardan olsun diye yolumuza devam edelim. Şimdi envanterimizde bir tane kırmızı kurt ruhu BK var arkadaşlar. Bunu okuyarak başlayalım. M2 oldu kırmızı kurt ruhu. Hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Pazarımda satışlar olmaya devam ediyor. Tekrardan şöyle açayım. Yeni bir pazar kurmaya da devam ediyorum. BK, taş, düşürdüğümüz KDP'ler, başlangıç el kitapları, her şeyi pazarımıza koyuyorum. Satışlar olmaya devam ediyor. Bir de ben normalde Lycan yerden kötü biliyorsunuz. Bu yüzden hemen yan karakterinde olan okçuyu Kralı Yakala eventine AFK'ya bıraktım arkadaşlar. Hemen ona gidip ne kadar kastığını göstereyim. Bilgisayar başında olmadığım veya suramızla oynayıp farm attığım zamanlarda bu AFK'yı da 10 bronz 13 tane gümüş kasmış. Ayrıyeten de burada da 19 seti olmuş. Zaten bunları toplasanız 1,5 günde falan ikinci köyde yapabiliyor. Eldivensiz şekilde. Eldivenini takmadım tabii ki. Şimdi bu 19 seti de oynayıp Lycan'ımı aktarıp pazar kuracağım. Buradan güzel bir 2-3 won para gelirse gerçekten çok güzel olur. Bir beşli altın çıkarabilirsek oradan zaten 2,5 won geliyor direkt. Çok güzel gelişmeye devam edebiliriz. Beşli bir arkadaşımız Kralı Yakala anılarını arada video koyabilirsin, eğlenceli demiş. Bir setini sizlerle beraber oynamak istiyorum ben de. Diğer 14 seti de kendi başıma oynarım. Herkesin kendine göre oynama tarzı var arkadaşlar ama ben Paint'ten oynamaya devam ediyorum. 4'ü bulduk. Hemen Paint'e 4'ü yazıyorum. Ay, yanına bir şey çizmeme gerek yok. Çünkü yanında 5 yok. 3'ü de bulduk abi. Onu da yazdım. 5'i bulduk direkt. 5'i direkt bulmamız ve kralı direkt bulmamız gerçekten çok önemli. 1'i bulduk. 5'in ortada olmasını istemiyorum. Çünkü ortada 5 olduğu zaman bayağı bir sayıyı almamızı engelliyor 5 ile beraber ama problem değil. 4 bulduk. Etrafında da 5 varmış. Ne yapıyoruz? 4'ün etrafını çiziyoruz. Ama 2'de yoktu. O yüzden şuradaki alt 2 tane kareyi çizmiyoruz abi. Bu üçünden bir tanesini. 2'yi buraya bastım. Kralı bulduk. Etrafında da 5 var. Muhtemelen şu ikisinden bir tanesi 5 arkadaşlar. 4'e bastım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz 5'li de 5'ler var. Şuraya bir ilk önce basmak istiyorum. Tamam. 2'yi bulduk. Çok güzel. Üçümüz elimizden gitmeden bulduk. Bir tane de şuraya basmak istiyorum. 1'i bulduk. Üçgeni elimizden gitmedi. Gayet güzel abi. Bir tane tam ortaya basmak istiyorum. Evet, bundan korkuyordum. Tam olarak ortada 5 var ve burası yandığı için de 5, diğer 5 de burada arkadaşlar. Oraya da 5 yazıyorum. Direkt kafamdan bunları hesaplayabildiğim için güzel oluyor. Şimdi her şeyin yerini bulduk ama 5'ler tam ortada olduğu için sıkıntımız şu arkadaşlar. 5'lerin etrafındaki sayıları 5'le alamıyorsunuz bildiğiniz üzere. O yüzden 4 ile beraber güzel 5'in etrafından puan toplamamız lazım ki şuraya bir basıyorum. 1. 5'in etrafından puan toplayalım. Zaten 5'in etrafında olmayanları 5 ile toplayacağız. O yüzden bir problem olmayacak. Evet, 4'ü bulduk ve 4 elimizden gitti maalesef. Şimdi 5'lerle beraber etrafında 5 olmayan sayıları toplamaya başlayacağım. Şurada 2 tane 5 vardı. O yüzden bir üstünde değil de full alt sırayı alabileceğim kadar Puan toplayabilirim abi. Hemen alalım. Alt sıranın direkt sıra yaptığımız için 10 puan bonus da alacağız. Şimdi 5 çok üstte olduğu için bunu da alabiliriz diye düşünüyorum. Aynen bunu da alabiliyoruz. Bir üstünü alırsak buradaki 5'e takılıyoruz. Bunu alamayız. Nereye alabiliriz? Burayı alabilirmişiz abi. Orayı gördüm. 4'ü alalım oradan. Burayı alamayız. Burada 4 var fakat şurada 5 var arkadaşlar. Bir altını zaten alamıyorum. Şimdi burayı alamıyorum. 5 burada olduğu için etrafını alamıyorum. Burayı tamam bitti. Yani 5 ile etrafından alabileceğimiz puan bitti. Etrafında 5 olmayan bir 5'i seçerek 5'ten puan alıyorum. Şu anda kaç? 330 puanımız oldu. Bununla da aldığımızda muhtemelen aynen gümüş alacağız arkadaşlar. 430 puanla hayırlı uğurlu olsun. Buradan da bir wonumuzu kazandık 5'ten sandık alarak. Diğerlerini ben kafamdan oynayayım. Gerçekten eğlenceli bir oyun. O arkadaşımızı da kırmamak için sizlerle beraber bir oyun oynamak istedim. Keyifli seyirler dilerim. Dostlarım muhtemelen buradan altın aldık. 5'leri köşede bulabildim ve K'yı da 4 ile beraber bulabildim. Yani 5 ile güzel güzel puanlarımı açtım. Diğer 5'ler köşede olunca ortadaki puanları açmak gerçekten çok kolay oluyor ama bazen tam ortada böyle 5 çıkıyor. Etrafındaki hiçbir şey alamıyorsunuz. Zor oluyor. K da buradaydı. Sırayla beraber 600 puan. Belki ismimiz bile aşağıda geçebilir. 610 puanmış. Geçti mi? Geçmedi ama biz 5 tane altınımızı aldık. Çok güzel. Sonuncuyu da beraber 5 ile tüm puanları toplayacakken K'yı yanlışlıkla bulduk arkadaşlar. 460. Yoksa bu da altın olacaktı. K'yı baştan bulsaydım eğer çok güzel bir şekilde 4 tane daha altınımız olurdu ama şans işi arkadaşlar. 27 gümüşümüz, 5 altınımız, 10 da bronzumuz. Bence güzel oynadık. Altın biraz daha fazla olabilir miydi? Olabilirdi ama gayet güzel bir olduğunu düşünüyorum. Daha çok bronz olmasın. Şu bronzları da açalım. İçinden bir kart seti çıkacak mı? Aman level atlamasın. Çarp çıktı. Bu kart setinde oynayayım geleyim. Pazarımızı ekleyelim. Yolumuza devam edelim. Arkadaşlar şu anda insanlar düşürüyor mu bilmiyorum ama 30 ortalama GB'lerin art 9'ları 3 won'a kadar çıkmış bulunmakta. Bakın 24 ortalamalar falan, 28 ortalamalar 2 won'a var. 31-32'leri de 4 won'a kadar, 5 won'a kadar çıkabilen ortalamalarda. Hatta bak hala 30 göremedik. 31'i 5'e gördük ama şurada belki aralarda da vardır. Her neyse dediğim gibi aynen 30 ortalamalar 3 won civarı. Biz bunu düşürdüğümüzde basmamız 50-60 M falan tutacak. Yani bir tane 30 ortalama GB'ye düşürdüğümüzde 2,5 won bir para kazanıyoruz. O yüzden ben gideceğim vadiye ışınlanacağım. Oradaki yüzbaşların dönen biri yoksa ben dönmek istiyorum. Dediğim gibi dolunaylarda da aynı şey geçerli. Artık insanlar kralı yakala için, karakter dizdiği için GB'ler ikinci köydeki insanlar için, dolunaylar işte örümcek zindanı için falan filan çok güzel paralar edebiliyor ki 40'a yakın bir şeyler almak isteyenler de oluyor. Onlar da çok gerçekten inanılmaz fiyatları satılıyor bu ara. O yüzden dolunay ve GB'ye düşürmenin tam zamanı diyebilirim. Boş düşürsek bile art 9'a bastığımızda demircide beraber deneriz lonca demircilerinde. 60-70 M'e gidiyor. Önceden 20-30 M'de bunların değeri. Ama boşları bile gerçekten çok fazla fiyatı artmış. Gelir gelmez güzel bir görüntüyle karşınızdayım. İki tane vahşi uzman yan yana. Bunları hemen keseceğiz. Kesen yokmuş. O yüzden çok sevindim abi. Bunları bol bol kesip düşürelim. Dediğim gibi gerçekten güzel fiyatları satılabiliyorlar. İlkinden savaş tırpanı çıktı. Önemli değil. Hiç düşmeyebilir. İkinciyi kestik. Seme elbisesi falan maalesef. Üçüncü vahşi uzmanımızdan hem dolunay hem de geyik boynuzu yay düşürmeyi başardık. Gerçekten çok güzel. Ortalamalarına bakalım. Dolunay eksi 7. Geyik boynuzu da 2 maalesef para etmezler ama dediğim gibi hepsini artı 9'a denediğimizde güzel paralar kazandırabilirler bizlere. Hemen buradaki dördüncüyü de keselim. Bir tane daha geyik boynuzu yay. Onun ortalaması kaçmış? Eksi 6. Bugün bir 30 ortalama düşürürüz inşallah. 6. CH'mizin son vahşi uzmanı. Tekrardan 1'e döndüğümde olur mu bilmiyorum ama bunu da kestikten sonra döneceğim.
Bir şey düşüremedik arkadaşlar. Başka sonuncu da kestik maalesef. 6 turu 5 dakikada döndüğümde 3 tane silah almam gayet güzel ama yenilendikçe gelmek gerçekten mantıklı. 1'e geçip bakayım. Çok kısa bir süre olmasına rağmen tekrar yenilenmiş ama üstteki değil alttaki yenilenmiş. Üstte 2 tane çıkmıştı az önce. Bir bug mı oldu bilmiyorum. Hemen 2'ye geçip bir de oraya bakacağım. Böyle yenileniyorsa cidden çok güzel paralar kasabiliriz. Evet, yenilenmiş. 2'dekini de keselim. Bir altta bir üstte oluyor herhalde. Anlamadım ama gerçekten çok hızlı yenileniyormuş. Ama güzel dolunaylar almamız lazım. Bir son ilk kestiğimiz 2'den sonra 10 tane falan kestim arkadaşlar. Güzel bir şey alamadım. Demek ki olay videoda mı kesmek artık bilmiyorum. Aşağıda var mı? Yukarıda vardı bir tane. Yok, aşağıda çıkmamış. Az önce de aşağıda çıkıp yukarıda çıkmamıştı. Bir döngüsü vardır elbet. Hemen ben diğer CH'lere döneyim. 30 level silah düşerse karşınıza gelirim. Bir tane daha dolunay düşürmeyi başardık. Ortalaması ne? 8 maalesef. Şuradan bir 48 düşürsek köşeyi fena döner. Bir dolunay daha düşürmeyi başardık. Ortalaması neymiş? 7 ortalama maalesef. Dostlarım sonunda 5 tane daha 30 level silahı düşürebildik. Bayağı bir CH attım. Yaklaşık sizden sonra bir 50 tane falan kesmişimdir. Şakasız 50 tane bu arada. 5 tane daha düşürdük. Bakalım sizlerle ortalamasına. İlk düşürdüklerimizden başlayalım. Eksi 3 ortalama, 6 ortalama, eksi 14, 15, sonuncu da 8'miş. Maalesef güzel ortalamalı gene düşüremedik. Yaklaşık bir yalan olmasın arkadaşlar. 40-50 dakikadır falan dönüyorum. Yani artık 10 tane bence yeterli olacak. İlerleyen aşamalarda da 10 tane düşürürüz. 2.5 won kazanma hayalimiz vardı. Bakalım kötü mü oldu, daha mı iyi oldu? Artı 9'a bastıktan sonra göreceğiz ama bence 2.5 won kazanamayız. 30 ortalama düşürmeyi başaramadık. İlerleyen zamanlarda gelip bir 10 tane daha düşürüp yolumuza devam edelim. Dostlarım silahçının yanına geldim. 10 tane silahımız var. Buradan bir tanesini bile artı 9'a geçirebilirsek biraz daha yan harcayacağımız için kâra geçeriz her türlü diye düşünüyorum. Hepsini ben bir artı 6 artı 7'ye getireyim. Karşınıza geleyim bakalım kaç tanesi geçiyor. Artı 6'ya tam güzel geçiyor dedim ama son böyle artı 6'ya geçerken 3 dolunay birden yandı. Maalesef olmadı. 5 tanesi artı 6, bakalım 2 tane GB'ye geçirsek çok güzel. Dolunaydan daha fazla zaten para ediyor GB'ler. Ama artı 7'ye ilk yandı. İkincisi de artı 7'ye yandı. Bir tane artı 7 alabildik. Artı 9 bir tane GB'ye istiyorum sadece. İlerleyen zamanlarda belki biz bile yeşil efsun atarız pazarda satılmazsa. 3 artı 7'miz var. Artı 8 vermedin. Artı 8 GB'ye vermedin. Dolunay da vermedi. Maalesef 1 saat boyunca şansımızla beraber kendimizi batırmış olduk. 10 hem zarardayız yani, öyle söyleyeyim. Ama olur böyle şeyler. İlerleyen zamanda belki bir tane 40 ortalama, 35 ortalama GB'ye düşürürüz. Onu kutsama kağıtlarıyla yükseltip oradan paramızı kırarız. Böyle şeyler denemek lazım. Tam metin kırma saatlerimiz geldi. Süper taş eventi başladı. Diğer eventlerde gerçekten metin bulmak çok zor. Ben zaten normal metin droplarını istiyorum. Eventte çok fazla kazanabileceğimiz, para kazandıran bir şeyler yok. Yani müzevi veya ayüstü, güneş üstü falan olursa evet ama onun dışında arttırma kağıtlarında falan gereksiz eventler, metinler dolu oluyor. Para da kazandırmıyor. Şimdi gidelim bol bol metin kıralım ikinci köye ama benim nereye gideceğimi biliyorsunuz. Kırmızı ikinci köye gideceğim. Orada bol bol metin keselim. Tekrardan böyle bir iki envanterimizi dolduralım. Çünkü pazarı tekrardan göstereyim. Gerçekten satılmaya devam ediyor. Hele bak taşlar bitmiş. Tanesi 450-500K'dan taşların hepsini topluyorlar. Bu gerçekten güzel bir getiri bizim. Ha arkadaşlar ikinci köye geldik ama şöyle bir sorunumuz var. Şimdi burada Kralı Yakala eventinden dolayı adım başı adam olduğu için gördüğünüz üzere harbiden adım başı adam var. O yüzden belki bu karakterler otavda metinleri kesiyor olabilir diyecektim. Burada otavcı yokmuş. Aha süper taş bulduk. Gelir gelmez gerçekten çok güzel. Hemen ne yapayım abi? Yeşil potumu basayım. Delicimi basayım.
20 canavarlı değil de maviş berime bineyim abi. Burada ölmek istemiyorum çünkü o 1500 EP veriyor. Beşli taşımızı kıralım. Ya bunlarda genel olarak yerdeki eşyaları bulmak zor oluyor ama harbiden bulmamız güzel oldu. Canımız da oynamıyor abi. Çok kolay bir şekilde keseceğiz. Bilgisayarı bu arada artık arkada 6 klient çalışmasına rağmen 70 dereceye sabitleyecek aşamaya getirdik. Bilgisayarı kasasını temizlediğimizde böyle halı kadar bir pislik varmış. Oradan o çıktı. Aslında temizlemiştik bundan biraz daha önce ama orayı temizlemeyi unutmuşuz derken ne kadar okçu geldi ya. Bakın burada bile bilgisayarda bir sıkıntı olmuyor. Evelallah güzelleşti yani. Bazı arkadaşlarımız da soğutucu tarzı veya başka şeyler önermiş. Herkes de öneriler için çok teşekkür ederim. BK'lar direkt önümüzde 3 tanesini bulabildim. Çok fazla eşya düşmedi. İyi ki eldiveni takmadık. Çünkü dediğim gibi event yok. Eldiveni takacak bir şey yok. Tüm taşları BK'lar almam lazım. 2 dakikada buradan 5 taştan 2.5 emi kazanabildik. Her şeyi toplamışım. BK'ları kontrol edelim. Ejderha kükremesi, darbe, uçan tılsım, hafif adım maalesef. Ama bunlar zor bulunan BK'lar olduğu için artık ben bazı BK'ları 2-3M'den pazara atmak istiyorum. 200K'dan atıyoruz ben yani zaten kötü BK diye ama bazen mesela geçen gün ejderha darbesi BK arıyordu bir tane arkadaşımız. Bulamadığı için 15M'den satılır yazanlar falan vardı. Bu arkadaşlarımız için 2M'e koyalım. Yere atmaktansa gerçekten güzel olur. Bu tarz BK'lar satılabiliyor. Özellikle şaman adam eğer yüksek level boss dönen birisi ise mecburen direkt PL'lemek için alıyor. Onun için zaman kaybı olmuyor. Aynı yerde CH atmayarak biraz hata yapmışız. Bir tane daha arkadaşımız sanırsam dönüyor arkadaşlar burayı. Çünkü bir CH attığımda kırık bir metinle karşılaştım. Hemen CH2'den CH6'ya geldim tekrardan. Ya böyle ikinci CH'miz şu anda. Üçüncü CH'yi de bir tane alırsak o da 3 CH gerçekten güzel olur diye düşünüyorum. Tabi her yere dönmediyse hemen kesmeye devam edelim. Süper taş eventlerinde de bunları gerçekten kaçırmamak lazım. Özellikle kırmızı bayrakta burada da okçu olmadığı için çok fazla beşli metni kesen olmuyor ama harbiden çok fazla slot çıktı. Öleceğiz ha. Harbiden öleceğiz bu sefer. Aynen öyle. Bu sefer öldük. Maalesef okçu arkadaşlarımıza koşar mı diyeceğim. Vay, onlara koşmuyor. Burada biraz sıkıntı çekebiliriz arkadaşlar. Ben metni kesip geleyim. Canı az kaldı. Bizim de canımız az. Metnin canı biraz daha azaldı. Muhtemelen patlayacaktır artık. Pat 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 pat. Güzel bir şekilde hadi son metinde sıkıştığı için biraz sıkıntı oluyor ama hepsini patlatmayı başardık. Çok seri bir şekilde BK'larımı toplayıp CH atacağım. Diğer CH'leri de kesebilirsek hepsini size gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım dediğim gibi 3 CH'yi dönebildik diye hatırlıyorum. Aynen 3 CH'yi dönebildik. 3 CH'de diğer arkadaşımız dönmüş. Güzel oldu bence. Ben de 34 level karakterimle bakalım neler düşürebilmişiz. Bol bol tabi taşlarımız var. Buradan da güzel para gelecek ama BK'ları kontrol edelim sizlerle beraber. Zaten ilk 5 BK'ya bakmıştık keskinliğe kadar. Sonra sinsi zehir, suikast, kılıç darbesi, çevirme, kesme, güçlü vuruş, yırtma, şimşek çağırma. Güzel BK yok ama dediğim gibi böyle ismi unutulmuş böyle yere atılacak BK'lar var. Ben bunları yere atmaktansa pazara 3-5 eme kurmayı tercih edeceğim artık. Çünkü her harbiden satılıyor. Yolumuza devam edelim. CH'lerde aramaya devam edelim. Hatta ne yapalım? Buralarda aramayalım abi. Zaten süper taşı kestik. Bir de çöle gidelim ya da vadiye gidelim. Vadide bakalım kesmeye çalışalım bulabilirsek. Gölge metnini çok beşli kesebileceğimizi sanmıyorum ama biraz da normal gölge metni keseriz. Gelir gelmez bir tane gölge metni buldum. Daha süper taşını aramadım ama ararsam da sıkıntı olabilir diye aramak da görmek de istemiyorum. Görürsem kesmeye çalışırım. Kesemeyeceğimi de biliyorum çünkü bir tane metinde bile gerçekten iyi vuruyorlar. Belki biraz arkadaşlarımızla beraber kesmeye çalışırız ama şu anda ben ilk olarak tekli tekli bu metinleri keseyim. Ya çöl Çıktığında sıkıntı. Aslında çıkmasa bir problem olmaz ama belki biraz slot çıkara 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 kesip skill'lerimizle beraber, çünkü skill'ler harbiden iyi vuruyor. O şekilde temizleyebiliriz. İlkini birli olan metni rahatlıkla kesebiliyoruz. Yeşil potumuz bitmiş mi? Bitmemiş abi. Devam edelim. Keselim. Kestikten sonra geleyim diyecektim. Çok fazla hasar yedim. Skill'lerimizle beraber slotları tek atarak yolumuza devam. Metni kestikten sonra karşında. Bir kere ölerek kırmaya başardık. Ölmemiz de çok fazla yılan çıktı birden. Tabi hemen attan inip hepsini kestim. Biraz arayayım bakayım burada var mı? Yerde çok fazla işte item olabilir ya da süper taş olabilir. Bulursam kesmeye çalışacağım. Tabi zor dediğim gibi ama gene de deneyeceğim. Muhtemelen zaten 3 tane metin çıkma yeri olduğu için bir tanesi illaki 5'lidir. Yani aynen bir tanesi daha burada. Öbürünün yerine gideyim. Muhtemelen öbürü süper taş olarak çıkmıştır. Yani vadiye atıyorum bilmiyorum. Sadece belki ikinci köye atmıştır şimdilik. Sonrasında vadiye atacaktır. Bunları bilmiyorum harbiden. Bir arkadaşımız var burada, ne yapıyor? Ha, Space'de slot kesiyor. Evet, diğer gölge metnimiz de burada. Ben bu metinleri temizleyeyim arkadaşlar. Süper taşı bulamadık. İlerleyen zamanlarda belki gelip o zaman kesmeye çalışırız ama şu anda zaten zorlanacağımız için bu metin bize yeter. Buradan da hava kılıcı aldık. Hedeflerimize ulaştık. Bir keskinlik, bir hava kılıcı her zaman metin aramaya çıktığımızda düşürmek istediklerimizden. Ama şöyle yerdeki mavi iksir ve kırmızı iksiri almak istiyorum. Köye dönmeden üzerimde biraz iksir olsun. Aynen öyle oldu bile. Bunları basarak yoluma devam edip buradakileri temizlerim. Dostlar şimdi malum herkes ikinci köyde farm atıyor. Yani herkesin elinde süs eşyası ve yıpranmış siyah üniforma bol bol var. Ben de şöyle bir şey yapma planı uydurdum. Ben de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Pazarlara baktığımızda artı 9 18 level'lık zırhlar 70 M'e kadar çıkmış durumda. Hatta artı 4 hız taşını da eklerseniz 1 won'a attığınızda kolay bir şekilde çekilebiliyor diye duydum. Koyu kırmızı takım alacağım biraz. Zaten zırh satını satılıyor. Ayı safrası, yıpranmış siyah üniforma, süs eşyası alarak, yani çok ucuz eşyalar alarak bunları artı 9'a yükseltmeye çalışacağız sizlerle demircide. Öncelikle yeni pazarımızı kuralım. Şu eşyalarımı boşaltayım, envanterimi. Biraz 2-3 tane zırh oluşturup pazara satalım. Bence bu sistemden güzel kar edeceğiz. Çünkü yani adam o an pazardayken gidip de ben gibi işte item toplayıp artı 9'a ürün satmak yerine artı 4 hız taşı basılmış hazır bir tane zırh almak istiyor. Yani böyle şeylerden düşük level'da kar edebilirsiniz dostlarım. Yani şu ara ninja zırhları, kaskları, GB'ler falan filan çok güzel paralar edebiliyor. Bunların fırsatını görün. Dolu dolu tekrardan bir pazar oluşturdum. Taşları 444K'dan, bunları zaten göstermiştim sizlere. BK'larımda güzel güzel fiyatlardan kurdum. İki envanteri tekrar doldurabildik. Gayet güzel. İki tane taş oldu. Onları da kenara ayırayım koyarız. Ama şu anda ticaret camından bir ayı safrasını falan aratmak istiyorum. Bunlar pazarda varsa harbiden çok güzel. Zaten süs eşyası sandıktan çıkıyor. Bekçi sandığından. Ayı safrası ha tanesi 10 tanesi 10 emmiş. Biraz alsak zarara mı gireriz? Aslında bu bizi zarara uğratabilir ama ben yine de biraz satın almak istiyorum bundan arkadaşlar. 8 tanesi 5'e uygunmuş. Biraz çekeceğim. Ne kadar çekeyim? 30 tane falan çekeyim. Çok fazla zarar uğratmaz. Tek para harcayacağımız şey zaten muhtemelen bu olur. Bir tane daha bundan çekeyim. Süs eşyasının 200'lüsü 10-15 M civarı. İnsanlar geri atıyor ama şu anda yerden bulmak belki sıkıntı olabilir. O yüzden direkt alacağım. Onlusunu 1.5 M'e, yani onlu pazar, onlu yere attıkları için pazara Böyle atmış insanlar. 200'lüsü 14M'den buradan satın alacağım. Bundan son olarak yıpranmış siyah üniforma almamız lazım. Bunun artısızları çok para ediyor diye duydum ama artıları o kadar para etmiyor sanırım. En düşük bireysel fiyatta böyle bir arkadaş atmış. Ben 20 tanesini 10M'den direkt buradan almak istiyorum. Zaten 9'a basarken bundan istediği için çok fazla ondan ihtiyacımız olmayacak. Üst üste ekleyelim abi şunları. Biraz gideyim takım alayım geleyim. Artı 6'dan sonrasını beraber götürürüz. Şöyle 2 tane falan bassak bu ürünlerle gayet güzel bir şekilde kâra çıkıyoruz. Üstüne de artı 4 hız taşını veya 3 hız taşını beraber ekleriz. Envanterimi doldurana kadar almıştım. Yarısı geçti artı 6'ya kadar. Artı 7'ye artı 8'e beraber deneyelim. Aslında 8 satsak da 50-60 M civarında satılabilir. Zaten ikinci köyde tanklamak için yeterli oluyor. Ama ben 9'a kadar denemek istiyorum. Zaten malzemeleri pahalı olan malzeme artı 7'ye basarken pahalı. İlki yandı, ikincisi artı 7'ye güzel geçti. Buradan bir 5 tane artı 7 alırsak en azından diyecektim ama güzel geçiyor. Nazar değmesin abi. Şuradan bir kalanları da 2 tane yandı yeter. 3 tane yandı yetsin derken evet hemen nazarı değdirdik. 6 tane aldık, gayet güzel. Buradan da bir 4 tane artı 8 alır mıyız? Bir tanesi artı 8'e geçti. İkincisi geçti. Bir tane daha yandı. Geçti. Hadi son olarak sen de geç. Güzel. 4 tane artı 8 aldık. Şu anda zaten gerçekten kârdayız. Artı 9'a denemek istiyorum ben yine de. İlki geçti. Hayırlı uğurlu olsun bir wonumuz. Diğeri yandı. Bir tane daha geç. Güzel. Sen de geçersen çok güzelsin maalesef ama biz ne kadar harcadık? Üstümüzde 110 M vardı. Daha malzemelerin yarısı bitmedi. Yani bunu 75 M falan dersek 30-35 M falan harcadık gibi düşünüp 2 tane artı 9 koyu kırmızı takım yapabildik. Bunları dediğim gibi hız taşı ekleyip eklemeden satabiliriz ama buradan bir en az 1 won karımız var. Dakikalar içinde 1 won kar elde etmeye başarabildik. Bir de gidip zincir kapşonlara bakacağım. Eğer onlar da ucuzsa bunlardan biraz daha satmak istiyorum arkadaşlar. Satılırsa tekrar koyu kırmızı takarım. Ya satılırsa tekrar koyu kırmızı takım yaparım. Fakat tüm yatırımımızı buna yaparsak başka birisi yaptığında belki KSLŞ bayağı bir ucuzlayabilir fiyatı. O yüzden diğer şeylere de yönelmek lazım. Tüm pazarımız aynı item olunca benim zaten hoşuma gitmiyor maalesef. Görüyorsunuz artı 9 zincir kapşonlar 1 won 70 M'e 1 won 80 M'e kadar çıkmış durumda arkadaşlar. Cidden çok güzel fiyat. Bunlar eventten önce muhtemelen 50-60 M civarıydı. Yani eğer eventin olduğunu biliyorduk zaten. Önceden toplasaydık çok güzel kardı ama şu anda maalesef artı 5'lerin aklında pazarda bir tane bile yok ve 60 üstü level çarlara bol bol düşüyor arkadaşlar bunlarda. Özellikle gece civarı gidip gece yarısına gidip artı 5'i zaten çoğu katın çoğu 60 level'ların üstünde ve her odada 3 kişi var. Yani slot durmuyor. Sürekli yere item düşüyor ve insanlarda Vayne yok. Kralı yakala Vayne gerektirmediği için Vayne almıyorlar yanlarına. Gidin bol bol zincir kapşon biriktirin. 5M'e 10M'e pazara atsanız bile ben mesela olsaydı satın alırdım. Çünkü artı 9'da ciddi bir kar var. 1 won 70M veya artı 8'e düştüğünde bu da gerçekten 1 won'a kadar düşer ki artı 8'i bile piyasada yok. Siz böyle artı 8'e basıp 1 won'a satabilirsiniz. İnsanlar artı 9'a bütçesi yetmeyebilir. Güzel bir farm arkadaşlar. Dostlarım ben düşündüm ki buradaki kral sandıklarından metal çıkarırsak ticaret yok ama ben o metali size atarak tekrardan parasını kazanırım diye düşündüm. Zaten bizim şansımız başkalarının itemini geçirdiği için her türlü de attırmak isteyen olur diye düşünüyorum. Öncelikle gümüşleri sonra altınları açacağım. Ya burada yaklaşık bir metal parası falan var arkadaşlar. Satarsak metal Çıkardığımızda kârdayız. Daha fazlası daha çok kar veya başka bir şey çıkarsa kar. Açıkçası çıkarmak istediğim Altın Kral'dan bir tane yırtıcı aslan. Çünkü hem 20 günlük çıkıyor hem nesne markete yırtıcı aslan bayağıdır gelmiyor ki bu eventte bir ay süreceği için bir ay boyunca gelmeyecek. Bu yüzden açmaya başlamak istiyorum. Bilgi kısmını açayım. Öncelikle gümüşleri açacağım. Haydi bismillah. Kutsal parşömeni, topaç, inci, yank, XP XP olarak devam ediyoruz. Maymun yumurtası, bilgelik iksiri, Razador yumurtası güzel para ama bize Nemere yumurtası. O da büyülü metal, çok güzel. Metali çıkarmayı başardık. Şu anda kârdayız diyebilirim. Buradaki yumurtalar da kâr zaten. Devam edelim açmaya. Bir tane daha çıktı sandım ha. İki tane yazdı ya bir anda. Aklım gitti. Devam edelim. Yank ışınlanma yüzüğü lazımdı, güzel olur. Kitap sandığı misilleme güzel. Dediğim gibi metali çıkardık zaten. Diğerleri de bize kar kalacak. Altınları da açmak. Bir tane daha büyülü metal çıkardık. Çok güzel. Serimize harbiden şanslı başladık. Bir tane ne oluyor oğlum? La böyle bir şans var mı? Root taşı, yeşil ejderha, güneş üstü. 3 tane metal çıkarmayı başardık. Tanesi 6.5 won'dan mı, 7 won'dan mı, 6 mı bilmiyorum. Piyasaya göre atılır arkadaşlar, haberiniz olsun ama harbiden çok güzel kar et. Yani şurada baktığınız zaman 20 wonluk eşya çıkardık. Satsaydık 5-6 wonluk bir para kazanacaktık. Lycan serimiz harbiden çok ama çok şanslı ilerliyor. Harbi çok mutlu oldum ya. 3 metal Hidra sandığından çıkaramadığımız şanssızlıkları buradan çıkardık. Başkasının itemine şanslı oluyoruz dedik. Hemen oyun bize güzelliği gösterdi. Bak savaşçıdan koruyan taş. Abi bir yandan 20 won kazanıyoruz. Bir yandan 444k kazanıyoruz. Biraz garip bir ortam ama harbiden çok mutlu oldum. Harbi çok şanslıyız. Dostlarım biz malum Lycan oynuyoruz. Bu yüzden bize delici lazım. Razador peti lazım yani. Razador petini bir açmak istiyorum. Tabi ileride Alastor'u da çeviririz ama şu anda güzel bir Razador hiç fena olmaz yani. Delici yapalım petin adında. Petin adında kurt yapıp açtım abi. Ne geldi? Maalesef bir skill geldi. Yapacak bir şey yok. 1.7'ymiş. Bakalım tipi kaçmış. Tipi güzelse üzülürüm harbiden. Tipi de 2'ymiş maalesef ama güzel bir şey çıkmasına hiç gerek yok. Zaten metallerimizi aldık. Bu görevi de tamamlayalım. Bu arada metal attırmak isteyen varsa bu karakterim her zaman açık olmayabiliyor. Toba karakterim açık olur ama ya bu ya Toba. İkisinden birine atarsanız PM her türlü bakar cevap veririm arkadaşlar. Dostlarım şimdi ben bu metalleri attan sonra ciddi güzel bir paraya kavuşacağız ve karakterimizi geliştireceğiz demiştim ya. O yüzden şimdilik isterseniz burada videomuzun sonuna gelelim. Burada gerçekten güzel gelişim sağladık. Yetiştirebilirsem tekrardan pazar gününe, cumartesi akşamına falan video yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Bu metalleri atabilirsek tabii erken zamanda güzel bir gelişimle beraber hızlı hızlı videolara devam edelim istiyorum. Seri seri atalım ki sizler de bu seriyi izlerken keyif alıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Hızlı hızlı gelmesini isterseniz de ayrıyeten bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. 10.000 abone olan hedefimiz için de abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. İsterseniz artık burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Biraz piyasaya baktım. Çok güzel itemler almaya devam edeceğiz kendimize. Şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Güzel şeyler elde ettik.